Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'da Brawl Stars ekibimizle beraber P U B G Mobile girme kararı aldık arkadaşlar. Brawl Stars artık bizi sarmamaya başladı. Her attığımız eli win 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 nereye kadar dedik. Birazcık da P U B G'de yargımızı konuşturmayı e, düşündük arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde sizleri çok bekletmeden hemen maçımıza başlayalım canlarım. Evet arkadaşlar, uçakla karşınızdayız. Ee, Brawl Stars ekibi olarak Nova'ya inme kararı aldık arkadaşlar. Yolumuzun üstünde bakalım Nova'yı dağıtabilecek miyiz? Ee, sizleri çok bekletmeden hemen zaten atlayacağız şimdi arkadaşlar. Konuşma tarzım hafif Brawl Stars'a kaçıyor olabilir. Özür dilerim bu konu için arkadaşlar. Uzun zamandır Brawl Stars videosu çektiğimden dolayı P U B G videosu çekmiyorum. Ama ve lakin P U B G'de de Brawl Stars kadar bir şeyler iyi, olabil-, iyi olacağımızı, bir şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde inişimizi gerçekleştirelim. Bakalım birileri var mı?
Evet.
Tabii no, no, Nova'da her türlü birileri olur arkadaşlar.
Oraya dört kişilik patladı.
Allah! Kaç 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 kaç. Ver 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 Sunika'yı. Adam nerede? Bu tarafta ayak sesi var.
Canım çok az.
Dikkatli ol Aslıcanım.
Böyle hatta yanıma gelsene, beni öldürecek.
Yat bakayım aşağı. Neredesin Çağlar? Geldim.
Ee, buradayım.
Kim öldürecek?
Eyvallah. Ee, verebilirsiniz.
Valla bana be-, bende sadece beş tane bandaj var.
Tamam, şimdilik oynarım biraz.
Ee, kask yelek bulmamız lazım ya. Kaskımız yeleğimiz yok. Bak, buraya beş tane bandaj attım.
Tamam, ben buldum basıyorum şimdi.
Aa, buralarda adam var. Yat bakayım aşağı. Ee, e, bina evlerin orada birileri var. Evlerin o tarafa doğru oynasak mı? Arkamızdan birileri gelir mi?
Geleceğim de abi silahım yok benim. O adamda silah var mı? Öldürdün.
Var var, olması lazım.
I got supplies.
Elinde vardı silah. Burada birileri var sanırım. Şöyle bir tane de bomba beklenti atacağım.
Arkandan geliyorum. Aynen evde var.
Bas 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 bas. O adam sağır şu an. Yat bakayım kardeşim aşağı.
I got supplies.
Ya böyle bir pusu şeklim var ya. Evet, şimdi sol taraftan da silah sesleri geliyordu. Yat bakayım aşağı Cobra King. Kardeşim. Aman alırım aklını. Daha biri mi çıkıyor? Güzel, güzel çaldın. Güzel çaldın.
Kim çaldı o? Batu Batu geldi.
Adam var.
Arkaya dikkat. Battal tutun. Yat bakalım Memolican. Alırım aklını kardeşim. Bakalım. Ee, bunu Memolican atlama sesi. Aynen.
Marked a location. Marked a location.
Salıyorum salıyorum.
Tamam. Nemesi de burada öldürdük. Ee, şeyde adam var mı acaba? Ona bir bakalım. Aa, ayak sesi. Sis.
Aa.
Selamünaleyküm. Adamı gördüm.
Marked a location.
Tamam, öldü. Ice Wall. Kardeşim benim. Yanlışlıkla silah sesi verdiğin için öldün. Geçmiş olsun. Bakalım buralarda birileri var mı? Bu kapılar kapalı hep. Ah, önümüzde koşan birisi. Bato sıfır doksan sekiz. Bayıldı bu değil mi? Yok ya, bunları çıkarır şimdi seri. Kulda adam var mıdır ama ya, alan dışı. Aa, ayak sesi.
Ya da bilmiyorum da
Adamlar.
Aa, aha bayıldım.
Dikkatli olun. Tamam, iki, iki baygın.
Beni kaldırsana.
Bir şeyi tutun, düşeni tutun.
Abi
altı x var bunda.
Tertemiz bir iki kill bu arada. altı x var da takacak silah yok ki.
bende D P var. Verirsen takarım.
Aa, ayak sesi mi? Evet.
Aa adam.
Onun ben nasıl aldım?
Bunlar dört kişi.
Arkadan bir daha geliyor. Hop hop hop. Sizin orada. Arkada da biri var.
Sen bence şeyi tut, manyetik ev o.
Marked a location.
Tamam, arkadakini öldürdük. Bas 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 bas.
Eyvallah abi. Yapma lan yere.
Tamam, o da baygın. Ee, bunların bir, bir tane daha olması lazım.
Abi arkadaşlar.
Batu'nun havası var.
Hadi dayan dayan dayan.
Adam var.
Tahi değil. Tamam, buradan sonrasını diğer garaja kadar bir yaya gidelim de bu radar falan atılsa şu etraflara bir. Çünkü fişekleri alırlarsa bizim için büyük sıkıntı.
Bana bir yerden
Aa, adamları gördüm.
Bana sıktı.
bana da sıktı, bana da. İşaret atsana abi.
Önümüzde zaten var.
Malzemeler bende.
Bir baygın.
Helal.
Düşman görüldü.
Arkandayım ben.
Onun canı az, onu mecbur kurtarmaya gidecekler derken adam öldü ya. Ayarsız vurmuşum. Ee, ben iki kişi gördüm bu arada. Dikkatli olun. Sağda solda başka takım arkadaşlar olmasın. Ee, şöyle. Selamun aleyküm birader. Seni de gördüm. Hop. Alırım aklını. İkisi de öldü. Temiz. Tertemiz iki kill. Ve tertemiz iki tane de drop. A V M çıkarsa benim haberiniz olsun.
Bak şunu al Battal. Git birisinin yanına. Ben de diğerinin yanına gideceğim.
Aa araba var. yüz ellide araba var.
yüz elli arabam var.
Bak bak şuraya.
Araba geliyor bize.
Geliyorum, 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 geliyorum. Oğlum adamlar niye bizim bu tarafa çıktı? Tamam, öldü adam.
Helal.
Güzel. İki kişiler miydi?
Ya ya. Canım araba gitti.
Evlerde net birileri var gibi ama.
Yasuo kanks. Uçma dersi almıyoruz.
Aha.
Onun ne yapayım
Düş Yasuo.
Adam var.
Battal?
Gördüm evlerdekini.
Sessiz gel.
Battal çabuk.
Yedi body. A V M. Ee, kardeşim gösterir misin ya rica etsem? Niye bu, ne bu böyle? Bir A V M yiyince hemen kaçıyorsun. Ya ayıp değil mi?
Gördüm. Bir yere geçti.
Marked a location.
İki kişi. Üç kişi. Dikkatli olun.
Hmm.
Helal. Göster bakayım kafanı. Bak ben bakmayınca gösteriyorsun. Ben bakınca göstermiyorsun ya.
Marked a location.
Aa bak sana şimdi kinlendim kardeşim. Bak sana şimdi kinlendim. Her attığım mermiyi tutturacağım. Hadi bakayım. Çık yukarıda. Bu adamlara yavaş yavaş oynamamız lazım.
Yukarı çıktı.
Yürüyerek mi oynayacağız?
Tamam. Helal. O içeri girmeden onu bitirebiliyorsanız bitirin. Ay çok ıskalıyorum ya. Kardeşim gösterir misin bir daha?
Marked a location.
Koşarak A V M mi sıkılır be hocam? Oğlum biz... Hayır hayır hayır. Ee, şu an size, sizde mi deniyor?
Bana sıkıyor.
Dur. Kardeşim. Kafanı çekmeseydin o beynin uçmuştu. Yani bunu sen de farkındasındır umarım. O dört numara kim?
Aldım.
Battal.
Battal.
Selamun aleyküm. Der ve böyle ben de yaklaşırım. Şu içeri birkaç tane bomba sallayın.
Oo, dört kişiler.
Dört kişi.
Abi dışarı attım bombayı.
Ya oğlum atacağım bombaya tüküreyim Yaso. Tut beni.
Abi bug oldu bug.
Arkadaşlar görüyorsunuz, takım arkadaşımız tarafından bombalanıyoruz.
Bug oldu bug.
Molotofu bombası olan varsa yukarıya bomba sallamaya devam.
Marked a location.
Şöyle bir tane radar atıyorum buraya. Kardeşim yat bakayım aşağı.
Bitti mi?
Bitti herhalde. Ve
Bizim burada.
sizin orası nereye? İşaret at.
İşaret at.
Marked a location.
Şu ağaç.
O ağaç. Benim niye görüşüm yok o adama? Aa, gördüm.
I need a weapon.
Kardeşim yanlış yere e, e, eğim almışsın. Diğerini de gördüm. Hop. Ve kardeşim beynini şöyle alırım. Kenara bırakırım. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawl Stars ekibimizle beraber çok güzel bir maç sonucu winimizi aldık canlarım. Bakalım kaç kill toplamışız, kaç hasar vurmuşuz. Evet arkadaşlar, on sekiz kill bende var, on kill de diğer ekip üyelerimde var. yirmi sekiz kill almışız. yirmi sekiz kill ile beraber arkadaşlar üç bin dört yüz, dört bin, dört bin beş yüz hasar vurmuşuz arkadaşlar. Bence gayet güzel bir maç oldu. Gayet eğlenceli bir maç oldu. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın efendim. Bay bay.